Alanya'daki taksiciler işlerinin pandemi süreci, orman yangınları ve turizmdeki rezervasyon iptalleri nedeniyle geçen yıla göre daha kötü olmasından ötürü isyan etti. iki bin on dokuzdan beri zam taleplerini sürekli erteleyen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e tepki gösterdi. Taksici esnafı, böyle giderse kontak kapatmak zorunda kalacağız diyerek isyanını dile getirdi. Alanya'da turizm sezonu açılmasına rağmen, her sektörden ardı ardına isyan açıklamaları gelmeye devam ediyor. Turizmin can damarı durumunda olan taksici esnafı da, geçen yıl başlayan pandemi süreci, orman yangınları ve turizmdeki kötü gidişat nedeniyle kötü sezon başlangıcından nasibini almış gibi görünüyor. Taksici esnafı, işlerinin geçen yıldan daha iyi olmasını beklerken, daha da kötü olmasına tepki gösterdi. Alanya'da taksimetre açılış ücretinin son üç yıldır gece gündüz beş buçuk lira olduğunu, kilometrede altı lira rakam attığını, beklemede dakika başına elli kuruş yazdığını belirten bir taksici, Alanya'da, merkezin yanı sıra Okurcalar ile Demirtaş arasında ellinin üzerinde durak, dokuz yüzün üzerinde H plakalı ticari taksi var. dokuz yüz taksi demek, aileleriyle birlikte aşağı yukarı beş bin kişi demek. beş bin insanın ekmek yediği bir sektörü Antalya Büyükşehir Belediye resmen unuttu dedi. Alanya Şoförler Odası Başkanı Recep Çalış'ın iki bin on dokuzdan beri sık sık Muhittin Böcek'le görüşüp esnafın zam talebini aktardığını ancak Başkan Böcek'in her sene, kriz var bahanesiyle esnafın taleplerini geri çevirdiğini söyleyen, isminin açıklanmasını istemeyen bir başka taksici ise, seçime üç beş ay kala zam kararı alırsa bu seçim yatırımı olur. Biz de bunu yemeyiz. Sandıkta gereken dersi gereken kim varsa veririz. Muhittin Böcek, artık Alanya'daki esnafın sesini duy diye konuştu. Konudan haberdar olan C H P Alanya İlçe Teşkilatı'nın da Muhittin Böcek'e zam talebini kabul ettiremediği, gücünün yetmediği, bu nedenle başta C H P İlçe Başkanı Coşkun Karadağ olmak üzere yönetimin taksici esnafına karşı mahcup olduğu da gelen bilgiler arasında.